Merhaba değerli takipçilerim, Ahmet Baş Hakçı YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. Hepinize hayırlı pazarlar diliyorum değerli takipçilerim. Bizlerden de soracak olursanız hamdolsun Allah'ıma iyi olmaya çalışıyoruz. İyi diyelim, iyi olalım. Değerli takipçilerim, bugün Fatma Hanım sizlerle ne paylaşacak? Bugün Fatma Hanım pırasa turşusu yapacak. Burada pırasalarımı yıkadım, temizledim. Bir, e, bir buçuk kilo pırasam var, bir kilo havucum var. Onları da aynı şekilde yıkadım. Kabuklarını soydum. Ön hazırlık yaptım. Dediğim gibi bir buçuk kilo pırasam var, bir kilo havucum var. Şöyle bir baş sarımsağım var. Sarımsaklarımı da e, kabuklarından soydum, arındırdım. Burada da boş tencerem var. <laughs> Değerli takipçilerim. Şimdi ne yapıyorum? Pırasalarımı önce doğrayacağım. Tencereme alacağım. Tenceremin üstüne kaynamış sıcak su ilave edeceğim. Ocakta beş on dakika kaynadıktan sonra pırasalarımı pişireceğim değerli takipçilerim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek pırasalarımızdan şöyle soymaya baş, doğramaya başlayalım pardon. Şöyle çok küçük doğramayacağım. Şöyle uzun uzun şöyle şu, şu şekilde gözüküyor mu? Evet. Şöyle şu şekilde pırasalarımı tencereme alacağım. Çok küçük yapmıyoruz ki pişireceğimiz için. Evet değerli takipçilerim, turşu çok önemli kış aylarında. Hele de pırasa turşusu çok faydalı. Bağırsaklarından rahatsız olan kişiler bol bol pırasa turşusu yesin. Bağırsakları yumuşatıyor, rahatlatıyor. Çok faydalı bir sebze. Sebzelerin hepsinin ayrı ayrı insan vücudunda faydası var. Allah'ım bizler için çeşit çeşit sebzeleri yaratmış değerli takipçilerim. Biz de turşuyu çok seviyoruz. Çok severek tüketiyoruz. Pırasa turşusunu da çok seviyoruz. Çok güzel oluyor. Kışın turşu seviliyor değerli takipçilerim. Elimden geldiği kadar, imkanım el verdiği kadar turşu yapmaya çalışıyorum. Evet.
Değerli takipçilerim, kanalımıza yeni gelen abonelerimiz var, katılımlar var. Kanalımızı tercih edip kanalımıza geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı sonsuz teşekkür ediyorum. Kanalıma hala videolarımızı izleyip de abone olmayanlarınız varsa kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Kanalımıza abone olun. Bir şans verin. İzleyin. Bir aile kanalı değerli takipçilerim. Saygılı, seviyeli bir kanal. Paylaşımlar yapıyoruz. Hayata dair videolarımız var. Bağ bahçe videolarımız var. Destek olmanızı bekliyorum. Evet, böyle ben hepsini bu şekilde doğrayıp böyle şu şekilde tencereme alacağım değerli takipçilerim. Doğramaya devam edeyim. Evet, ne yaptık? Pırasalarımızı doğradık, tenceremizi aldık. Kavanozumuz, kavanozumuz burada, sirkemiz burada. Sarımsaklarımız hazır. Havuçlarımızı doğradım hemen hemen. İki tane kaldı şöyle. Şu şekilde doğruyorum onlar değerli takipçilerim. Şöyle iki tane daha kaldı. Onları da doğrayayım. Pırasalarımız ocakta. Sıcak su döktüm üzerlerine. Sıcak su döktüm. Kaynadıktan sonra beş on dakika. Şu anda bir bakıyorum. Kaynadı mı diye. Evet, kaynadı. Şimdi şöyle beş dakika veya on dakika ezip bakacağım elimle. Çok da pişirmeyeceğiz. Ondan sonra soğuk suya alacağım pırasalarımı, şoklayacağım onları. Şöyle havuçlarımı alayım.
Evet. Havuçlarımız da tamam. Tahtamızı şöyle alalım. Evet. Şimdi bir, bir baş sarımsağım var demiştim burada. Onları da şöyle bıçağımla içine şöyle bir veya iki kere bölüp atacağım ki bütün koymayacağım. Kokusunu turşumuzun içine bıraksın. Turşumuz daha da lezzetli olur. Şöyle hepsini bu şekilde küçükleri bir kere, büyükleri iki kere bölüyorum. Şöyle uzun uzun. Evet, iki kere böldüm. Dediğim gibi bütün de atabilirsiniz ama böyle yaptığımız zaman kokusunu içine bırakıyor. Turşumuz daha da lezzetli oluyor. Evet, onları da hallettikten sonra onları da şöyle alıyorum kenara. Evet. Sarımsaklarımız, havuçlarımız hazır. Şöyle, şu şekilde. En son hepsini harmanlayacağız. Bir daha pırasamı bakıyorum. Evet. Bir beş dakika geçti. beş dakika daha geçmesini bekleyeceğim. Ondan sonra soğuk suda şoklayacağım. Evet. Ocağımın altını kapattım. Şöyle gözüküyor mu? Evet. Pırasalarımız oldu. Şöyle ezdim, baktım. Evet, yumuşamış. Ocağımın altını da kapattım. Şuraya da kapatıyorum. Ses yapmasın. Şöyle. Şimdi ne yapıyorum? Burada soğuk suyumu hazırladım. Şimdi sıcak sudan alıp soğuk suda şoklayacağım. Evet. Bu şekilde bile bir soğan sıvı yağda soteleyip bu şekilde bile kavurup tencerede yiyebilirsiniz. O kadar lezzetli olur. Öyle de yapmışlığım vardır. Değerli takipçilerim.
Evet. Tenceremi kenara alıyorum. Evet. Tabii suyunu değişeceğim, boşaltacağım. Tekrar bir daha soğuk su koyacağım. Evet, bu şekilde soğuk suya şokladım onları değerli takipçiler. Şimdi bir su daha yapıp değişeceğim, dökeceğim suyunu. Ondan sonra kabı, kaba alıp harmanlayacağım onları. Evet, pırasalarımızı şoklamış olduğumuz soğuk suyumuzdan iki üç su geçirdik. Şimdi pırasalarımı şöyle kabımın içine alıyorum. Hepsini. Şöyle kabıma aldım hepsini. Diğer kabıma fazla gelir, rahat karıştıramam diye havuçlarımı, sarımsaklarımı, pırasalarımı hepsini bu kabın içine topladım değerli takipçilerim. Şimdi ne yapıyorum? Burada pul biberimi alayım. Unutmadan. Evet, şöyle bolca pul biber atıyorum içine. Tercihe bağlıdır ne kadar kullanacağınız. Ben üç dört tatlı kaşığı şey tatlı kaşığı kullandım. Şimdi burada e, pul biberimi koyduktan sonra tuzum var değerli takipçilerim. Ben her zaman turşularımda kalın tuz kullanıyorum. E, bugün kalın tuzum yok. İnce tuz kullanacağım. Ama in, e, bu turşuya ince tuz kullanmamda sakıncalı olmaz. Çünkü bu yiyilecek bu turşu. Saklamayacağız onu uzun süre. E, yaptıktan sonra şöyle iki üç gün sonra yemeye başlayabiliriz. Eğer saklayacağımız turşu yaparsak, uzun süre muhafaza edeceğimiz turşu yaparsak onu kalın tuzla yapmamızda yarar var, erimemesi amacıyla değerli takipçiler. Onun için şimdi ben ince tuz kullanacağım. Sofralık tuz. Şöyle yemeklik ayarlayacağım şeyin tuzunu. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı koydum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakacağım ki biraz daha alır mı diye. Şöyle karar edeceğim onu. Biraz daha alır. Şöyle bir kaşık daha koyuyorum değerli takipçiler. Evet, bir kaşık daha koydum. Yani iki kaşık tuz koymuş oldum bu malzemeye.
Çünkü bunu tüketeceğiz. Şimdi sirkesini koyuyorum. Sirkemin kapağını açayım. Şöyle bir bardak sirke koyacağım. Evet. Tam şöyle bir bardak, su bardağı sirke koyuyorum. Başka koymayacağım. Sirkesi de tamam. Evet. Şimdi tuzumuzu koyduk. Sirkemizi koyduk. Pul biberimizi koyduk. Sarımsaklarımızı koyduk. Şimdi harmanlayacağım onu bir güzel. Şöyle. Evet. Evet değerli takipçilerim. Bir güzel harmanladım onu. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradan tepsimi alıyorum. Şöyle geriye alayım kabı. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin bizlere değerli takipçilerim. Sizler de yaparsanız aynı bu şekilde sizlere de Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin diyorum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek turşumuzu basıyoruz. Dediğim gibi bu yemeklik turşudur. Bunu bekletmeyeceğiz. Tüketeceğiz onu. Ve iki üç gün sonra yemeğe hazır bir turşu. Ben bunu çok sık yaparım. Bu pırasa turşusunu ben kayınvalidemden öğrendim yapmasını. O çok yapardı, Allah rahmet etsin. Çok severdi pırasa turşusunu. Kabımızı da doldurmayacak herhalde, olsun. Zaten yiyeceğiz onu. Doldurduğu kadar. Pırasalarımızı bir az bir şey haşladığımız için, hacmi azaldığı için kabımızı doldurmadı. Şöyle suyunu da ilave ediyorum. Evet.
Şimdi şöyle az bir şey daha su kabıma ilave edip kabımı hem böyle sirkeli, tuzlu, biberli çalkaladım. Evet. Kabımı böyle alıyorum. Dediğim gibi şöyle alayım orta yere. Dediğim gibi kabımızı doldurmadı ama olsun. Şunu da şöyle üstüne koyalım yine. Böyle bastırsın onu. Kapağımızı kapatalım. Evet. Evet değerli takipçilerim. Turşumuz hazır. Dediğim gibi kabım biraz boş kaldı. Aşağıda kaldı. Olsun. Ne kadar malzeme varsa o kadar yaptık. Dediğim gibi Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin bizlere. Sizler de yaparsanız Allah'ım sizlere de ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Değerli takipçilerim, bugünkü videomun da sonuna geldim. Yapmış olduğum paylaşımlarımı, videolarımı inşallah severek ve beğenerek takip edersiniz. Abone değilseniz kanalıma abone olup yorum ve beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Bildirim zilini açarsanız atmış olduğumuz videolardan haberdar olursunuz. O kıymetli yorumlarınızı tek tek okuyorum. Yorumlarınıza değer veriyorum. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın.